Merhabalar efendim. Kabir ziyareti. İmamı Birgivi rahmetullahi teala aleyh hazretleri buyuruyorlar ki, Müslümanların kabirlerini ziyaret etmek sünnettir. Erkeklerin kabir ziyaret etmeleri emrolundu. İmam Gazali Hazretleri ölümü hatırlatmak ve ölüden ibret almak için kabir ziyareti etmek ve salihlerin, velilerin kabirlerinden bereketlenmek müstahaptır buyurdu. Resulullah aleyhissalatü vesselam mümin olan akrabasının ve eshabının kabirlerini ziyaret ederdi. Bir hadis-i şerifte buyurdu ki sevgili Peygamberimiz, bir kimse tanıdığının kabri yanından geçerken selam verirse meyyit yani ölü bunu tanır ve selamına cevap verir. Ana babasının veya ikisinden birinin kabrini her cuma günleri ziyaret edenin günahları affolur, haklarını da ödemiş olur. Muhammed bin Vasi Hazretleri buyurdu ki, meyyitler yani ölüler cuma ve perşembe ve de cumartesi günleri kendilerini ziyaret edenleri tanırlar. Yani cuma günü, cumadan bir gün önce ve bir gün sonra ziyaret edenleri tanırlar. Ebul Kasım Hazretleri diyor ki, kabir yanında Kur'an-ı Kerim okununca meyyit sesi işitir ve rahat eder. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdular ki, bir kimse kabristandan geçerken 11 defa İhlas-ı Şerif okur, sevabını da meyyitlere, ölülere hediye ederse kendisine ölüler adedince sevap ihsan edilir. Bir müminin kabrini ziyaret ederken Allahümme inni es'elüke bi hurmeti Muhammed Aleyhisselam en la tuazzibe hazel meyyit derse o meyyitin azabı kıyamete kadar ref olur. İmam Gazali Hazretleri rahmetullahi aleyh buyurdu ki, kabir ziyaret ederken kıbleyi arkada bırakın, meyyitin yüzüne karşı oturun ve selam verin. Böylesi müstahaptır. Kabre el yüz sürülmez. Kabir öpülmez. İbn Abidin'de buyruluyor ki, kıbleyi arkada bırakıp ayak tarafında ayakta durmak faziletlidir, eftaldir. Şira kitabında buyruluyor ki, sünnete uygun ziyaret yapmak için abdest alınır, 2 rekat namaz kılınır, sevabı meyyitin ruhuna gönderilir. Kabristana gelince ve aleyküm selam denir.
Yukarıda yazılı olan duaları okunup meyitin yüzüne karşı oturulur. Yasin-i Şerif veya bildiği sureleri okur, tesbih çeker, meyyit için dua eder. Ahmet bin Hanbel Hazretleri rahmetullahi aleyh buyurdu ki, kabristana girince Fatiha, Kul Eûzüleri, İhlas suresini okuyunuz. Sevabını meyyitlere gönderiniz. Daha geniş bilgi ve daha geniş malumatlar Saadet-i Ebediye kitabında mevcuttur efendim. Fi emanillah.